Doktor Charles Stanley ile InTouch Hizmetleri. Müjdeyi dünya çapında paylaşmak. InTouch'ta şimdi bir vaat nasıl talep edilir?
Kutsal Kitap birbirinden harika vaatlerle doludur. Bir vaat, Tanrı'nın bize bir şekilde ya da bir yoldan lütufkar bir armağan bağışlama niyetini açıklamasıdır. Bu bir lütuftur. Kutsal Kitapta vaatler çok büyük bir yer tutar. Başlangıçtan sona dek birbiri ardına birçok vaat vardır ve bunların hepsi bizim hayatımız içindir. Tanrı'nın bize olan sevgisini açıklaması, Tanrı'nın bizi umursadığını açıklaması, Tanrı'nın bizim için ve bizim aracılığımızda ne yapmak istediğini ve yaşamın kendisini açıklaması ve Tanrı'nın sadece bizim hayatımız için değil, tüm krallığı için sahip olduğu istek, amaç ve planın açıklamasıdır. Ve şunu bir düşünün. Tüm bu geçen yüzyıllar boyunca bu vaatlerden bir teki bile unutulmamıştır. Vaatlerden biri bile, tek biri bile bozulmamıştır. Hepimizin hizmet ettiğimiz Tanrı, işte böyle bir Tanrı'dır. Bu yüzden Tanrı'nın vaatlerini düşünürsek, bu ona yücelik verir ama bunlar hepimize verildi. O zaman bunlar hayatımızın önemli bir parçası olmalı. Her yeni günde Tanrı'nın bize verdiği vaatlerden dolayı Tanrı'ya minnettar olmamız gerekir. Ve bunun hakkında düşünürseniz, onun hakkında inandığınız her şey, İsa hakkında inandığınız her şey, tüm inanç sisteminiz Tanrı'nın vaatleri üzerinde temellenmiştir. Bunların ne kadar önemli olduğunu düşündüğümde, birçok insanın hayatındaki trajediyi fark ettim. Tüm bu vaatler buradadır ve bu hayatımızdaki büyük bir zenginliğe sahip olmak gibidir. Bu zenginlik öyle geniştir ki ölçülemez. Ancak insanlar yaşayıp gider ve bu vaatlere sahip çıkmazlar. İsa Mesih'i izleyen biri için, Tanrı tarafından verilmiş olan sayısız vaade sahip olduğu halde, bunları görmezden gelmek, vaatleri görememek ne korkunç bir günahtır. Bu vaatleri bir kenara bırakırız. Görmezden geliriz. Sahip olmadığımız şeyler hakkında mızmızlanır, sızlanır, şikayet ederiz. Ve bizde olup biten, hayatımızda başımıza gelen şeyler içinde ihtiyacımız olan şeyin Tanrı'nın sözünde bulunduğu gerçeğini fark etmez ya da işimize geldiği gibi görmezden geliriz. İşte bu nedenle de sizin ve benim vaatlerimi anlamamız çok önemli. Tanrı'nın Vaatleri adlı paylaşım dizisindeki dördüncü mesajımız bu. Bugün bir vaade nasıl sahip çıkabileceğimizi anlatacağız. Bir vaat, Uygulanmazsa sadece kağıt üzerinde kalır. Başka hiçbir işe yaramaz. O nedenle şimdi söyleyeceklerimi dinleyin. Söyleyeceklerimi not alın çünkü belki de alıntı yaptığınız vaatlere sahipsinizdir. Peki siz bu vaatlerin sizler için geçerli olduğuna yürekten inanıyor musunuz? Umarım öyledir. Şimdi İbraniler kısmını açmanızı istiyorum. onuncu bölüm. Birlikte buradan birkaç ayet okuyalım. Bu ayetler bize güvence verir çünkü İbraniler bölümünün hepsi bize güvence verir. Evet, burada yazılan insanlar zor zamanlardan geçmekteydi ve bu bölüm onlara seslenir. Şimdi onuncu bölüm otuz dördüncü ayeti okuyalım. Hem hapistekilerin dertlerine ortak oldunuz hem de daha iyi ve kalıcı bir malınız olduğunu bilerek mallarınızın yağma edilmesini sevinçle karşıladınız. Çok şeylerini kaybetmişlerdi. Onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür. Şunu dinleyin. Çünkü Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene, onun vaat ettiğine kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Size kutsal kitapta en sevdiğiniz vaat hangisi diye sorsam, bazılarınız bu soruya hemen cevap verebilir. Bazılarınız cevaplayamaz. Çünkü kutsal kitapta yer alan vaatlerin hepsinin sizin için geçerli olduğunu görmezden gelirsiniz. Vaatlerin yaşamınızdaki önemini ve bunları kişisel olarak nasıl sahiplenebileceğinizi sizlere anlatmak istiyorum. Bu gerçekten çok önemli. Şimdi gelin inançlı olmayı nasıl seçebiliriz buna bakalım ve netleştirelim. Bu nedenle gelin hep beraber Kutsal Kitabın bu konularda neler dediğine bakalım. Ama önce önemli bulduğum ve not almanızı istediğim birkaç şeyi ekrana yansıtacağım çünkü bunları tam olarak anlamanızı istiyorum. Şimdi, vaatlerden tam olarak söz edebilmemiz ve bunları anlayabilmemiz için bazı sorular sormamız gerekiyor. İlk soruyu soruyorum. Kutsal kitaptaki tüm vaatler acaba bizim için de geçerli mi? Cevap verin. Evet diyeceğinizden korkuyordum. Ancak bu doğru değildir. Kutsal kitaptaki tüm vaatler bugün bizim için de geçerli değildir. Örneğin bayanlar, size soruyorum. Tanrı size şöyle dese, doksan yaşındasın, bir bebeğin olacak. Hayır, böyle demez. Aramızda yüz yaşında baba olacağını düşünen bir adam da yoktur, değil mi? Bu Tanrı'nın İbrahim ve Sara için verdiği bir vaatti. Bugün geçerli değildir. Şimdi beni dikkatle dinleyin lütfen. Bu önemlidir. Kutsal kitaptaki vaatlerin çoğu bizler için geçerli midir? Geçerlidir. Peki önceki insanlar için geçerli miydi? Geçerliydi.
Bu nedenle de Kutsal Kitap'ta İbrahim'in ya da Yeşu'nun ya da Yusuf'un ya da Davut'un ya da Daniel'in hayatına baktığınızda Tanrı'nın çalışma prensibini görebilirsiniz. Şimdi dikkat edin. Bu vaatleri tam olarak bize iletmemiş olsa da bunlar şu an bizler için geçerli. Bunlar tüm kuşaklar için geçerli olacak şekilde verildi çünkü Tanrı insanlar için bugün de çalışmaktadır. Geçmişte ve bugün Tanrı aynı prensiple çalışmaktadır ve vaatler bizim için de geçerlidir. Yani bize de uyan şeyler yapacak ama normalde bu vaatleri bize değil onlara verdi. Ve Tanrı'nın onlarda nasıl işlediğini gördükçe bizim ihtiyaçlarımızı da nasıl karşıladığını öğreniriz. Örneğin, Kutsal Kitap'taki en iyi örneklerden biri Tanrı'nın Yusuf'la uğraştığı zamandır. Yusuf'un hayatından çok fazla ders alabiliyoruz. Yusuf'a verdiği tüm vaatlere baktığımda, Yusuf'un hayatında yaptıklarını okuduğumda bundan büyük bir bereket ve teşvik alıyorum. Ona vaatler verdi. Dinleyin bakın, ama aynı zamanda bizim için de vaatlerde bulundu. Anladınız mı? Onlara verilen vaatler aynı zamanda bizim onlardan öğreneceğimiz vaatlerdir. Şimdi çok önemli olan ikinci bir soruya bakalım. Sizce kimin Tanrı'dan bir vaat sahibi olmaya hakkı vardır? Sizce, sizce herkesin Tanrı'dan bir vaat sahibi olmaya hakkı var mıdır peki? Cevabınız ne? Şimdi burada söyleyeceklerime kulak verin. Hayır, hayır, kimse bunu hak etmez. Sadece inançlılar Tanrı'dan almış oldukları vaatlere sahip çıkabilirler. İnançlı olmayan henüz kurtuluşa kavuşmamış, ancak bunu isteyenler de bu vaade sahip çıkabilir. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi, öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın ama hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Çünkü Tanrımız bu vaadi herkese vermiştir. Bu vaat herkes için geçerlidir. İnançlı olmayan kişi ilk önce kurtuluş vaadini sahiplenebilir, sonra diğerlerini de sahiplenebilir. Ancak inançlı değilseniz şöyle dua edemezsiniz: Tanrım, ihtiyacım var, lütfen ihtiyaçlarımı karşıla. Bunu isteyemezsiniz, buna hakkınız yoktur. Siz henüz Tanrı'nın çocuğu değilsinizdir. Hepimizi Tanrı yaratmadı mı? Evet, doğru. Ama oğlunu reddettiğinizde günaha girer, Tanrı'ya karşı gelmiş olursunuz. Onu reddetmiş ve isyan etmiş olursunuz. Ve Tanrı'nın çocuklarına verdiği vaatleri sahiplenme ayrıcalığına sahip olamazsınız. Hayır.
Bir kişi İsa Mesih'i kişisel kurtarıcısı olarak kabul ettiğinde artık aileden biri olur ve onun örtüsü altına girer ve vaatlere sahip çıkabilir. Kimin buna hakkı var derseniz, Tanrı çocuklarının bu hakkı vardır. O halde diyoruz ki, inanlı olmayan biri önce kurtuluş vaadini alabilir. Peki inançlı olmayan biri diğer vaatleri sahiplenebilir mi? Sahiplenemez. İnançlı biri Tanrı'nın tüm vaatlerini sahiplenebilir mi? Çağa uyan Tanrı'nın çocuklarına vermiş olduğu bu vaatleri her yerde, her koşulda, her zaman sahiplenebilir. Bunları yaşamınıza uygulayabilir ve hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz. Bu vaatleri Tanrı sizlere vermiştir. Şimdi, elinize sadece mezmurları alırsanız ve Tanrı'nın burada vermiş olduğu vaatleri okursanız, sadece mezmurlardaki vaatler size fazla gelir ama mezmurlar ve özdeyişleri birlikte alırsanız, bu günlük yaşamınızda sizler için bir hazine olur. Aramızdaki birçok kişi burada nasıl bir hazineye sahip olduğumuzun ne yazık ki farkında değildir. Diğer bir konu var. Tanrı'nın bir vaat vermesini neden beklemeliyiz? İlk olarak Tanrı bizi sevdiği için, çünkü Tanrı bizleri koşulsuz olarak sever. Peki O'nun sevgisini nasıl ölçebiliriz? Bunu ölçemeyiz. O bize rehberlik edeceğini vaat etmiştir. Bizi yönlendireceğini, ihtiyaçlarımızı sağlayacağını, bizi koruyacağını vaat etmiştir ve bu böyle sürer gider. Peki bize neden vaatleri vermiştir? Çünkü Tanrı kendisini bize bu vaatler aracılığıyla açıklar. O der ki, seni asla terk etmem. Bu dünyada hiç kimse size böyle bir sözü veremez. Tanrı der ki, eğiteceğim seni, gideceğin yolu göstereceğim, öğüt vereceğim sana, gözüm sendedir. Sadece Tanrı böyle herkese tek tek ilgilenebilir. Ve kutsal kitaba bakarsak Tanrı'nın vermiş olduğu tüm vaatleri görebiliriz. Tanrı'nın çocuklarından birçoğu bugün vaat edilmiş bir fakirlik içinde yaşamaktadır. Bunu anladınız mı? Vaat edilmiş bir fakirlik. Vaatler orada durur ancak sahip çıkan yoktur. Vaatler oradadır, inanan yoktur. Vaatler oradadır ama şikayet çoktur. Vaatler oradadır, Tanrı'dan şüphe duyarız ve bizler hala ihtiyaç içindeyizdir. Tanrı'nın vaatlerine bakın. Kutsal kitap bunlarla dolu ama yine de Tanrı'nın çocukları fakirlik içinde yaşar. Peki ben bunları hak etmek için acaba ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hiçbir şey. Tanrı bu harika hayatı bize onunla ilişki içinde yaşamamız için, ihtiyaçlarımız için, arzularımız için dizayn etmiştir ve O bize der ki, Rab'den zevk al der, O senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Tanrı'dan başka kimse böyle bir vaat veremez. Tanrı'nın vaatlerine bakınca bunların gerçekleşmesi için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Bu imkansızdır, her şey sadece Tanrı'ya ve O'nun planına bağlıdır. Peki, Tanrı vaatlerini gerçekleştirir mi? Emin olabiliriz çünkü Tanrı söylemiştir ve Kutsal kitap ne der? Tanrı yalan söylemez der. Yalan söylemek Tanrı'nın doğasına aykırıdır. Dikkat edin, Tanrı gerçekle doluysa, Tanrı her zaman gerçekle doludur çünkü o değişmez. Tanrı güçlüyse her zaman güçlüdür. Mükemmelse hep mükemmeldir. Kutsalsa her zaman kutsaldır. Tanrı adilse hep adildir, asla değişmez. O zaman Tanrı'nın bize vaatleri ve kutsal kitapta vermiş olduğu sözler söz konusuysa güvenebilir miyiz? Evet, güvenebiliriz. Sonra büyük bir soru var. Cevabını düşünmenizi istiyorum. Kutsal kitaptaki bir vaadi sahiplenebilir miyim? Ve ne zaman? Bu söyleyeceklerimi not alın. Daha önce sizlere bunu zaten üç kez söyledim. Şimdi, bir vaade inanmak ve bu vaade sahip çıkmamak çok anlamsızdır. Şimdi size bir soru soracağım. Tanrı'nın vaatleri kime aittir? Bize. Birinin bana dediğini duydum. Sağ olun bayım, cevabınız güzel, teşekkür ederim. Tanrı'nın vaatleri Tanrı'nın halkına aittir. Size bir soru daha. Siz Tanrı'nın çocuğu musunuz? Amin deyin. Demek ki o zaman Tanrı'nın vaatleri size aittir. Amin mi? Ne kadar zenginsiniz farkında mısınız? En az beşiniz. Zaten olması gereken de bu diye düşünüyoruz. Evet, dinliyor musunuz? Eğer bir vaat kişisel bir ihtiyacıma karşılık geliyorsa, bu benim içindir. Bir vaat, Tanrı'nın karşılamaya söz verdiği bir ihtiyacıma karşılık geldiğinde, Tanrı size yönlendiriş vermiştir, söz vermiştir. Şimdi kitaplarınıza bakın. Mezmurlar otuz iki sekiz. Eğiteceğim seni, gideceğin yolu göstereceğim, öğüt vereceğim sana, gözüm sendedir. Size Tanrı'dan başka kimse böyle bir vaat veremez. Şimdi, bir vaadi ne zaman sahiplenebilirim? Aslında sorumun cevabı önümüzde. Uygun vaat ve tüm sorularımın cevabı Tanrı'nın sözünde vardır. Buradaki Tanrı'nın bana yönlendiriş vereceğiyle ilgili vaadi sahiplenebilir miyim peki? Evet, sahiplenebilirim çünkü bu Tanrı'nın sözünde belirgin bir şekilde verilmiştir. Evet, sahiplenirim. Hepimizin kişisel ihtiyaçları vardır. Tanrı'nın ihtiyaçlarımızı karşılamak için verdiği bir vaat varsa biz bu vaadi sahiplenebilir, hayatımızda uygulayabiliriz. Ve başka bir konu. Kutsal kitaptaki okuduğunuz metnin bağlamına dikkat etmelisiniz. Kutsal kitaptan rastgele ayet seçip bunu vaat olarak sahiplenemezsiniz. Peki metnin bağlamı ne demektir? Bir örnekle açıklayalım. Evet, birinci Yuhanna beşinci bölüm on dört ve on beşinci ayetleri açıp bakalım. Birçoğunuz bu ayetleri bildiğiniz için birlikte bakmak istedim. on dördüncü ayet şöyle diyor. Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki, bu Tanrı'nın bir vaadidir. Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki, Onun isteğine uygun ne dilersek O bizi işitir. Her ne dilersek bizi işittiğini bildiğimize göre ondan dilemiş olduklarımızı aldığımızı da biliriz. Şimdi bakın, metnin bağlamı budur. İçinde Tanrı'nın vaadi ve açıklaması vardır. Tanrı'ya gelirim ve Tanrı'dan bir isteğim vardır. Ve isteğimle ilgili Tanrı'nın bana yol göstermesini isterim ve uygunsa şöyle der. Onun isteğine uygun ne dilersek bizi işitir. Bizi işitir. Her ne dilersek bizi işittiğini bildiğimize göre ondan dilemiş olduklarımızı aldığımızı da biliriz. Burada önemli olan bir şey var, o da şu. Tanrı'nın vaatleri onu onurlandırır. Eğer Tanrı'dan kendim için iyi olmayan bir şey istersem bunu gerçekleştirmeyecektir. Eğer bunu bencilce istiyorsam yine gerçekleştirmeyecektir ve ben isteğime sahip olamam. Ancak istediğim şey Tanrı'yı onurlandırıyorsa dualarımızı ve isteklerimizi yapacak, bu vaadi gerçekleştirecektir. Evet. Şimdi dinleyin. İstediğim şey Tanrı'nın benim hayatımla ilgili arzusuna uygunsa eğer, bunu gerçekleştirecektir. Ama Tanrı'dan hayatınız için kötü olan, onun isteğine uygun olmayan bir şey isterseniz, istediğiniz şeyi gerçekleştirmeyecektir. Şimdi dikkat edin. Yolunuzu istediğiniz gibi yönlendirir ve durumları şekillendirebilirsiniz. Yasal olmayan yollardan veya bir şekilde istediğinizi elde etmek için uğraşabilirsiniz. Ancak fark edersiniz ki kendinizi bir tuzağa düşürmüşsünüz. Kendi icat ettiğiniz zehri içmeye başlamışsınız. Tanrı'nın isteğine uygun hareket edince, Tanrı'nın vaatlerini sahiplenebilme hakkına sahip olabiliriz. Bu yüzden uygun olmayan şeyleri gerçekten istemeyiz. Ve sanırım birçoğumuz bunu kişisel olarak deneyimlemiş ve işe yaramadığını anlayacak kadar yaşlıyızdır. Tanrı'yı harekete geçiren şey itaattir. O zaman ben Tanrı'nın isteğine uyan bir şeyler dilemeliyim. Mesela hepimiz Rab, sen isteklerimi biliyorsun, yardım et diye dua etmişizdir ama Tanrı gösterir ki gerçekleşen şey tam da sizin istediğiniz değildir. O zaman Tanrı isteğini size gösterecek mi? Evet, evet gösterecek. Bize şöyle demedi mi? Bilgi ve bilgelik istiyorsunuz, size verilecek. Sizler itaat etmek için yönlendiriş istiyorsunuz, doğru mu? Evet, bu yüzden Tanrı kendi çocuğuna ve onun duasına yanıt verir çünkü Tanrı her zaman sizin iyiliğiniz için uğraşır. Sanırım anladınız. Tanrı'nın iradesine uygun yaşayınca bir vaade sahip çıkma hakkım vardır.
Şuna bakın, yaşamınızı Tanrı'nın iradesine itaat ederek sürdürdüğünüzde siz, Tanrı'nın vaatlerine sahip çıkma ayrıcalığına sahip olursunuz. Çünkü O'nun iradesine uygun yaşıyorsanız uygun olmayan bir şey istemezsiniz. Tanrı'nın iradesinden uzaklaşmak ne büyük akılsızlıktır, değil mi? Yaptığınız işte budur. Şimdi bakın. Tanrı isteklerinizi yerine getirmek için size ulaşmak ister ve siz O'nun iradesinden uzaklaşınca işte bu olur. Tanrı dualarınızı gerçekleştirmek ister ama dualarınızın cevabını alma pozisyonunda değilsinizdir. Tanrı uygun olmayan şeyi size veremez. Şimdi tekrar tekrar söyleyeceğim, Tanrı'nın iradesi, Tanrı'nın planıdır. Onun ilgilenmediği durum yoktur. İlgilenmediği bir ihtiyacınız yoktur. Hepsini karşılamak ister ve bunu yapabilir. Ancak bizim hayattan istediklerimizle ilgili karar vermemiz gerekir. Tanrı'nın istediği gibi yaşamaya, O'nun planına göre yaşamaya istekli miyim acaba? İstekliysem Tanrı'nın bana verdiği vaatlere sahip çıkma hakkına sahibimdir. Bu vaatler boşa çıkmaz. Peki soru şu, ne zaman bu hakka sahibimdir? Bu hakka ancak içimdeki Tanrı'nın ruhu onay verdiğinde sahibim. Bakın, tüm inançların içinde kutsal ruh yaşamaktadır. Bizim kaybolmuş olduğumuzu anlayabilmemiz ve bu farkındalığa ulaşmamız O'nun sorumluluğudur. Kurtuluşun nasıl bir şey olduğunu anlamamız yine O'nun sorumluluğudur. Yani Tanrı'nın kim olduğunu anlamamız O'nun sorumluluğudur. Tanrı'nın bizim yaşamımızı uygun gördüğü şeyleri yaşamamız yine O'nun sorumluluğudur. O birçok sorumluluğa sahiptir. Örnek olarak Tanrı'nın sorumluluklarından biri nedir? Gerçeği açıklamaktır. Bize gerçeği göstermektir. İşte tam olarak bu yüzden Tanrı'nın bir konuda istediğinin ne olduğunu anlamaya çalışınca ve tam olarak neyi istediğini bildiğimizde olan şey şudur. Şunu düşünün. Tanrı'dan bir şey istediğimde ama onun isteğinin ne olduğunu bilmediğimde bu benim için parazit gibidir. Televizyon ya da radyo yayın durduğunda ortaya çıkan şey. Başka bir deyişle parazitten başka bir şey yoktur. <laughs> Ve parazit de iyi bir şey değildir. Ben ruhumda ne zaman parazit, ne zaman gerçek olduğunu bilirim. Eminim siz de biliyorsunuzdur. Amin mi? İçinizdeki Tanrı'nın ruhu size sessizlik hissi ve hassasiyet verir. Ve bunu hissetmeniz için yardım eder. Bu babanın isteğidir. Şimdi bunu yapacağız. Sizin ve benim dualarımızın cevaplanacağından emin olmamızın nedeni budur.
Ve son bir şey söyleyeceğim. Kutsal Ruh sadece bunu yapmakla kalmaz, bize güzel bir esenlik hissi de verir. Dua ettiğimde, yüreğimde esenlik varsa duaya devam edebilirim ve buna hakkım olduğunu bilirim. Ama asıl soru şudur: doğru dua ettiğimizi nasıl bilebiliriz? Tanrı'nın sözünün söylediği şey bu mudur? Tanrı'nın sözünün izin verdiği şey bu mu? Kutsal kitaba uygun mu yaptığım Tanrı'nın çocuğu olarak bu kimliğine uyuyor mu? Şimdi bir vaade sahip çıkarken bizden beklenen nedir? Biz Tanrı'dan tüm bu şeyleri, hepsini gerçekleştirmesini bekleriz. Aslında cevap kısa. Tanrı'nın vaatlerinden birini sahiplendiğinde bu çok açıktır. Bunun için bir ayet vardır ve iki de sorumluluğum vardır. Birinci olarak itaatkarlık. Birincisi bu. İkinci olarak iman. Ona inanmalıyım. Üçüncü olarak sabır. Sabretmeliyim. O vaatlerini gerçekleştirecektir. Bunu yapacağına inanmanız gerekir. Bunun için sabırlı olmalı ve beklemelisiniz. Çoğu zaman insanlar dua edince bu Tanrı'nın isteğine uygundur. Doğru şey için dua ediyorum. Tanrı da dualarımı işitti der. Sonra korkunç bir hata yaparlar, bunu şimdi istiyorum ya da haftaya istiyorum derler. Ve bakın sonra ne olur. Zamanı kontrol eden, zamanı yaratandır ve zamanı yaratan sizin yaşamınızdaki amacını ve planını da yaratmıştır. Tanrı geleceği, geçmişi, şimdiki zamanı ve arasındaki her şeyi bilir. İsteğinizin yaşamınızda tam olarak ne zaman olması gerektiğini bilir ve tam olarak nasıl olacağını da O bilir. Ve Tanrı ona güvenip güvenmeyeceğiniz konusunda test eder. Zamanla bizi sınar. Eğer inancınız tam değilse şöyle bir anlam çıkar. Ben sana güvenmek istiyorum ama güvenmiyorum. Eğer Tanrı'ya güveniyorsanız, hayır hayır bunu yapmayın. Tanrı'ya güveniyorsanız onun zamanlamasına kendinizden çok güvenin. Çünkü Tanrı ile ilgili her şey gibi bu da mükemmeldir. Evet, o mükemmeldir. Birçok insan Tanrı'nın bereketlerini almak için sıraya girer. Ve sonra ne yaparlar? Tanrı'nın istediği zamanda değil, şimdi istiyorum derler ve bu aslında tüm olayın bozulmasına yol açar. Şöyle ifade edeyim. Ne çok bereketlendiğinizin farkında mısınız? Şimdi bu kitabın, yani Tanrı sözünü oluşturan altmış altı bölümün ve tüm sayfaların içinde yer alan vaatlerin, tüm vaatlerin biz Tanrı'nın çocukları için geçerli olduğunun farkında mısınız? Peki şimdi bunun yerine ne koymak, bunu neyle değiştirmek istersiniz ki?
Ruhsal olarak ya da başka her şekilde bir pusuladan, bir pusuladan iyidir. Bir danışmandan iyidir. Her şeyden daha iyidir. İhtiyacınızı Tanrı sözü gibi karşılayan başka bir şey yoktur. Sizi seven bu harika Tanrı, sizin için harika olan mükemmel Tanrı'nın tasarlayabileceği en harika yaşama sahiptir. Bu plan sizin içindir. Ve sizler bana itaat eder ve bana güvenir ve sabırlı olursanız size sahip olduğum en iyi şeyleri vereceğim. İşte size mükemmel Tanrı. Ve Baba, bize karşı sabrın için, sana her şey için minnettarız. Bizim bunu anlamamız biraz zaman aldı. Sana her şey için şükrediyoruz. Bu mesajı dinleyen, zorluklardan geçen, nereye döneceğini bilmeyen birçokları için dua ediyorum. Onları sevip sevmediğini merak edenleri cesaretlendir Rab. Evet, onları seviyorsun. Evet, ihtiyaçlarını biliyorsun. Evet, bunları karşılayacaksın. Tabii ki senin zamanlaman ve yolunla. Ve Baba, kutsal ruhun ne kadar büyük bir hazineye sahip olduğumuzu ve bizi her durumda çok sevdiğini anlamamızı sağlasın. İsa'nın adıyla. Amin. İsa'ya kurtarıcınız olarak güvenmediyseniz, ne yaptığınızın farkında mısınız? Bu karışık dünyadaki en büyük yardımcı olmadan yaşamaya çalışıyorsunuz. Yapabileceğiniz en akıllıca şey Rab İsa Mesih'ten günahlarınızı bağışlamasını istemek, günahınızı itiraf etmek, çarmıhta yaptıklarına dayanarak ondan sizi bağışlamasını istemektir. Ondan sizi bağışlamasını isteyin çünkü O bunu yapmaya söz verdi. Ve hayatınızı O'na teslim edin. O zaman O hayatınıza rehberlik ve yön verecek ve birden her şey değişecektir. Sizin için duam budur.
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi in touch nokta org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren In Touch programı, In Touch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.